Evet ben Orsen. Selamlar. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Bugün tam bir öğrenci dostu menü söyledik. Ne kadar bu fiyatlar <laughs> öğrenci dostu olabilir bilmiyorum ama Rice Station'dan tavuklu pilav söyledik. O zaman gelsin. Teşekkür ederim. Ve tavuk pilavımız geldi. <laughs> Hazır mıyız arkadaşlar? <laughs> Tavuk pilav açılışına.
Hazırız.
Amma çok bu be. Yuh. Bunu böyle atıyorum.
Evet.
Gitsin. Evet. <laughs> Servis puanlamıyorum.
Gibi net hani yani.
<laughs>
Bence çok başarılı servis.
Değil mi?
Öğrenci dostu servis.
Kesinlikle.
Tık. Ya şöyle düşünebiliriz mesela, doğayı koruyorlar.
Evet. Ama plastikte bir zarar.
Ben onu diyecektim. Nasıl bir koruma var orada doğayı? <laughs>
Yani bir şey söyleyeyim ama hakikaten işin goy goy bir tarafı. Zaten bundan başka bir şey beklemeyiz ama ya keşke bir de tuz lazımdı bak.
Sadece karabiber mi?
Karabiber belki düşmüştür, bir şey olmuştur gelirken.
Ya da pilavlarının tuz oranına çok güveniyor olabilirler.
Olabilir. Ben buna karabiber atıyorum. İzniniz var mı?
Sen yiyeceksin.
Ya söyleyeyim, bu hakikaten bol ha. Bunlar bize...
Ama tavuğun tadını kaçırıyorsun bence ya.
Niye öyle dedin ya? Sıktık hepsine.
Bence yok.
Harbiden yemiyor musun? Sevmiyor musun sen? E de yiyemeyeceksin o zaman şimdi.
Ben de sevmem.
Tavuk pilav sade. Yani yoğurt, pilavla yoğurdu çok severim ama tavuk pilav olunca değdirmem bile.
O kadar diyorsun.
O kadar.
Bilemedim.
İnsanlar ketçap sıkıyor Çağatay ya.
Ketçap sıkıyorlar.
Sade pilav okey.
Ketçap sıkıyorlar. Doğru.
O da sade pilavı okey dedi.
Doğru.
Yani yenir, ben de yerim mesela.
Gene bir Eran'da. <laughs>
Bakayım bir.
Öğrenci evinde hiçbir şey bulamayınca pilava bir sos.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Güzel. Yani böyle tabii efsane tane tane.
Bak bakalım.
Saçma güzel ha.
Tuz oranlarında haklılar mıymış?
Yani ben tuz atma ihtiyacı duymadım. Oo yeah. Güzel. Güzel güzel.
Hiç de küçük alayım. Şöyle bir kibar kibar yemek yiyeyim.
Olmaz.
Turşularda ne var? Sadece salatalık turşusu mu? Okey, yeter.
Domates yok mu yanında ya?
Domates var ama turşu değil.
Ha, var.
Bir de jalapeno da olsa güzelmiş.
Ben yiyemiyorum onu ya.
Ben de. Acı yok bende.
Acayip acı. Bence. Şimdi bu bayağı güzel bu arada.
Afiyet olsun.
Turşunun tuzu çok çok fazla ama. Okey zaten beklediğimiz gibi.
Tuz.
Şimdi tavuk pilav bence çok fazla. <laughs> Ben büyülendim.
Ama şey mi?
Nedenini de söyleyeyim.
Porsiyonu bir porsiyon mu söyledin?
Ya bu bir porsiyon söyledim ben.
Tamam.
Mi? 1,5 mu söyledim?
Sanki ekstra tavuk eklettin gibi.
Yok bir söyledim ya. Yok yok bir söyledim ya.
Tamam. Ben yanlış hatırlıyorum.
Hep bir porsiyon kafasında gidiyoruz ya.
Doğru söylüyorsun.
Sıkıntı yok. Şimdi bir servis 10 numara 5 yıldız. Bizim üniversite zamanlarımızda olduğu gibi. Yani tertemiz turşusu, domatesi, tavuğu. Ben tavuğun böyle upuzun upuzun olmasından bir kere çok etkileniyorum. Çünkü küçük tiftik olduğu zaman abi her türlü hile hurda içine giriyormuş gibi hissediyorum ben. Maalesef. Benim kendi hüsnü
Doğru ama.
Doğru.
kuruntum olabilir.
Bir de ağzında daha dolu hissediyorsun tavuğu böyle.
Ya hem öyle hem de abi bu diyor ki yani bak ben bir tavuğun bir parçasıyım. Hani
Aynen.
Başka bir şey değilim.
Bütün olan bir parçasıyım, başka bir şey değilim diyor. Ama şey gibi yani zaten İzmir'de biliyorsunuz İzmir'deyiz. Dekordan anladığınız üzere kirala çekçi odayız. Şimdi şöyle İzmir'de değişmeyen bazı şeyler var. Biliyorsunuz bizim üniversitede, Ege Üniversitesi'nde okuduk biz.
Hı hı.
Üniversitede yediğimiz tavuk pilav değişmemiş. Çiçek gibi. Tabii yani firma Rice Station diye bir yerden yemiyorduk biz.
Evet, değişmiştir tabii, onlar değişmiş.
Arabaların arkasında yiyorduk ve daha da güzel oldu. Akşamları yiyorduk. Kocaman köpeklerle bilirsin.
Evet.
Evet.
Pilavcı köpeğini bilir misin? Böyle benden hallici olur.
Bostan'ın çok var ya o. Bostan'ın.
Benden hallici olur böyle hani.
Evet.
Şey kafalar küçük, şeyler büyük. Vücutlar büyük. Bir de değişmeyen şey.
Neymiş?
Yağmur yağdığı zaman İzmir trafiği. Muazzam. Bugün arkadaşlar biz böyle ara ara bir araya geliyoruz ve öyle çekiyoruz. Bugün deli gibi bir yağmur vardı. Kabul.
Tam da gün ortasında.
Kabul. Yani deli gibi yağmurda trafik sıkışabilir. Orada bir sorunumuz yok. Fakat trafik sıkışmalı. Yani trafik durmamalı yani. Bir yerde trafik olabilmesi için durmamak gerekiyor yani. Biz bugün durduk.
Ve bu.
Bayağı da uzun bir süre durduk. Yarım saat 40 dakika falan da geciktik. Çekimlerde geciktik yani yapacak bir şey yok. Ama gerçekten insanı deli ediyor abi. Yani
Belli. Seni çok sinirlendirmiş.
ben ya şöyle trafiği ben çok fazla benim çok sevdiğim arkadaşlarım var. Erdal var, Civan var, ne bileyim Murat var. Gerçi Murat İstanbul yüzünden Murat'ı tanıyorsunuz. Sesini tanıyorsunuz. İstanbul trafiği yüzünden adam alışmış. Ama Civan'la Erdal Cuma günleri dışarı çıkmazlar bak. Akşam trafiği var diye dışarı çıkmazlar. Neden?
Trafiğe göre düzenliyor hayatını.
Tabii trafiğe göre hayatın düzeni ama o bir lüks biliyorsun.
Tabii tabii, bunu yapabiliyorsan ne ala.
Evet.
Peki canlar, hadi onları ben birazcık şimdi salladım, gömdüm adamları. Sizin böyle ama şey değil böyle herkesin sinirlendiği şeylerden bahsetmiyorum. Saçma sinirlendiğiniz, YouTube'a da soralım. Çok saçma ya buna da sinirlenilmez be kardeşim denecek nelere böyle küçük şeyleriniz var mı? Çağatay amma dertli duruyorum vallahi üzüldüm ha.
Ya o şey
O kadar mı üzüldüm trafikten? Vallahi bir şey yok ya.
Trafikten değil ya. Benim bir derdim var aslında. <laughs> Diyebilirim.
Hayda. Sormalı mıyız videoda yoksa?
Yok ya şey çok da bir olayı yok aslında. Mesela dediğin cümleye şöyle bir örnek verebilirim. Benim bıraktığım bir şeyi değiştirmeyin ya.
bıraktığım yerde kalsın.
Aynen bıraktığım yerde kalsın.
Haklı.
Nasıl?
Aklıma o geldi dediğin şeyde.
Şimdi Çağatay'ı tabii tanımıyorsunuz. Çağatay şöyle kirala çek John'u bütün Altin Kuntin işleriyle ilgilenen arkadaşımız. Kamera kiralıyorlar, ekipman kiralıyorlar, milyon tane şey kiralıyorlar ki bu reklam değil, yine söylüyorum. Arkadaşlarımız. Ama SD kartın ucundaki şeyinden Kaan demin bir rage anı yaşadı.
Evet.
Rage neydi? Çılgınlık, delirme anı
Evet.
Şekli.
yaşadı.
Sinirlenme.
Kapattım kapıyı.
Sinirlendi. Çünkü 375 GB'lık bir proje dosyası var <laughs> gibi bazı şeylerimiz var. Ben senin yerine söylemiş oldum ama başka şeyler istiyorum. Şimdi deminden beri biz neyle uğraştık kameralarda? Ben yine vurdum bunu, haberin olsun. Neyle uğraştık?
Neyle?
Kamera ayarlarıyla. Niçin? Çünkü Çağatay'ın yaptığı kamera ayarlarını değiştirmişler.
Haklı.
Evet.
Herkes her şeyi bulmak istediği gibi. Çağatay askere gitmedin sen daha değil mi?
<laughs>
<laughs> Tamam okey.
Askerliğim yok.
<laughs> Ama şöyle bir durum var.
Gitmeyecekti.
Aynen.
Bulmak neydi ya o? Tuvaletlerde yazar.
Hmm.
Bulmak istediğin gibi bırak.
Evet.
Tabii.
O bence çok da zor bir şey istemiyor çocuk aslında yani.
Abi bunu default'a al kamerayı. Tertemiz. İşte bilmiyorum.
Ya bir de bu kamera üreticisinin bile bilmediği ayarlara geliyor.
Ve
<laughs>
<laughs> Gerçekten öyle.
<laughs> Hani bunu böyle ayarlayan kör oldu.
Yani teknik servise göndersek makine değişimi verecek arızalı diye yani o derece.
senin ne var abi?
Abi benim yani edit ya da oyun oynarken elektriğin gitmesi olabilir ya da başka <laughs>
Abo evet. Çok doğru bir konu.
İnternetin gitmesi.
internetim mesela internetim gittiği zaman benim için hayat bitiyor zaten yani.
Çok doğru bir konu.
Ya sanki böyle stop tuşuna basılmış gibi oluyorum ben yani resmen.
Türkiye'deki internet.
Ama öyle elektrik gitti ya da elektrik gitmesi bence daha kötü, internete de götürüyor ya zaten yani.
Evet.
<laughs> Böyle ne yapıyorduk biz diyorum elektrik yokken.
Seni sen yalnız hakikaten çok sinirleniyorsun elektriğe ya.
Çok gidiyor ama. Gitti mi de gelmiyor yani.
Bir de tam temizlik yaparken gider ya genelde.
Ya saçma ya da işte hani bir şeyi bitirmişimdir, benim en sinirlendiğim şey. Kafamda tamam bitirdim ve kendime es vereceğim. Kahvemi yapacağım, oturacağım. Elektrik gitti. Kahvemi yaptım, yine oturuyorum tabii.
Şimdi ben size benim delirdiğim bir şey anlatacağım. Hazır mısınız?
Anlat bakalım.
Şimdi bazı ekşici arkadaşlar var ya, derdini seveyim diye yorum yazıyorlar.
Hmm.
Öyle bir dert. WhatsApp'tan mesaj göndermek yerine ses gönderen insan.
Ay mesaja cevap olarak değil mi?
Evet, ben text yazıyorum kendisine. Ne yapıyorsun diyorum. Şuraya gelecek misin diyorum. Telefonda şöyle, ya ben şu anda yürüyorum. Okey. O yüzden sana bunu anlatıyorum. Ses gönderiyorum. Kusura bakma. Okey. Bir sorun yok. Bir mesaj. Ben yine ona cevap veriyorum. Böyle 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 diye. Sonra diyor ki ya evet canım arabadayım şimdi. Ya kardeşim arabadaysan bana mesaj atma. Ses niye gönderiyor? Artı daha önemli bir şey söyleyeceğim. Hazır mısınız? O ses gönderme tuşuna basana kadar klavyedeki ses gönderme tuşuna bassa Siri yazıyor.
Evet, otomatik yazıyor.
Tabii canım, yanlış da olsa anlatıyor derdini bir şekilde.
Hayır ya, bayağı cayır cayır güzel yazıyor. Ya niye bana yazıyorsun abi?
Bayağı iyi yazıyor.
Niye ses gönderiyorsun ya? Ya bas. Bas.
Bilmiyorum ya ben zaten.
Ama ses de duyguları doğru aktarıyor bence bir yerde.
Ya tabii ki şimdi ama
Çağatay vallahi küfredemem. <laughs>
hani
Tartışma ortasında
Küfredemem.
belli ki orada bir şeydi anlaşmaya çalışıyoruz WhatsApp'ta yani.
ben de ses gönderenlerdenim bu arada.
Tamam.
Bu arada benim çok sevdiğim ses gönderen insan da çok ama hani ben ona her an şey yazıyorum ben de zaten. Şu an dinleyemiyorum. Hani şu an ben de dinleyemiyorum. Çok önemliyse yaz şeklinde iletişim kuruyorum.
Vallahi bilmiyorum, ben deliriyorum. Bana başka şeyler de söylemez lazım. YouTube yazsın en azından. YouTube yorum yazsın. Söylüyor söylüyoruz ama.
Ben şeye sinir oluyorum mesela. Bunu sen de şahitsindir büyük ihtimalle. Şimdi atıyorum gecenin bir saati ya da sabahın bir körü. Daha çok gecenin bir saati ya işte atıyorum erken yatacaksın, bir şey yapacaksın. Komşun şeylerin yerini değiştirmeye çalışıyor. Koltukların yerlerini değiştirmeye çalışıyor.
<laughs>
Neden? Ona o gecenin o saatinde 12'de ilham gelmiş.
O da benden.
<laughs> Ya bizim var böyle bir anımız, böyle bu tarz anılarımız çok.
Arkadaşlar öyle ama
O yüzden İlhamları daha böyle erken saatlere çekersek.
Ya şöyle bir sorun var. Ben şeye kabul ediyorum, anlıyorum da. Yani doğal yaşantılarında farklı yaşayan insanlar, apartman kültürüne oturamamış insanlar olabilir.
Evet.
Onda bir sorun yok. Ama üst komşu yüzünden Murat zamanında ev değiştirdi.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Gece saat 11.30'da çocuk koşuyor.
Ya çocuk bilmiyorum bir şey diyemem de hani 2024'te de apartman kültürüne uyum sağlayamamak biraz iddialı yani.
Koşuyor abi. Bir de her gün.
Şu an kaç senedir yani 50 seneden fazla neredeyse herkes apartmanda oturuyor artık, bir uyum sağlayın. Biraz medeniyet.
Diyecek çok bir şey yok ona.
Bilmiyorum. Ben sinirleniyorum ama.
Yapacak bir şey yok. O zaman bence insanların yemeklerini ya da zamanlarını dolduracak kadar konuştuk bence. Şimdi güzel insanlar, size soruyoruz. Sinirlendiğiniz, nefret ettiğiniz, insansıl, insancıl sorunlarınız var mı?
Hı hı.
Bize yazın, merak ediyoruz. Bir de sizi gerçekten yani gerçekten çok sinirlendiren neler var? Onları da merak ediyoruz. Geyik yaparız en azından. Şimdi kahvemizi alıp değerlendirme zamanı. Görüşürüz. Kahvemizi aldık. Bir Murat kahvesi değil ama Çağatay'ın da kahvesi acayip güzelmiş. Bunu söylemekte fayda var.
Afiyet olsun.
Hemen hızlıca mavi rengimi alıyorum. Turuncumu alayım. Efendim, tavuklu pilav. Tavuklu lezzet. Hakikaten 5'ti. Bu arada beklediğimden şey, ya şunu söyleyebilirim hani en azından. Ya pirinci falan daha farklı olabilirdi tabii ki. Yani biraz daha kaliteli bir pirinç vesaire olabilirdi ama yani yine tane tane güzel.
Yani ama gene standart.
Tereyağlı diye kulağına fısıldamışlar en azından.
Sen tereyağlısın.
Yani sen tereyağlısın demişler. Turşu çok güzel. Domates bu zamana göre bence çok güzel. Hani hakikaten öyle. O yüzden lezzet 5 okey. Fakat en güzel yerine geliyoruz. Big Mac endeksi tam tamına ne kadar biliyor musunuz?
Ne kadar?
0.86.
Çok iyi.
Ve bu bize o malum aracı sitelerden biriyle geliyor. Adam buna komisyon ödüyor, onu yapıyor, bunu yapıyor, her şeyi yapıyor ve 0.86'yı yakalıyor.
Buna rağmen.
Seçer misin?
Afiyet olsun.
Koşarak seçerim. Doymak için seçer misin? Koşarak seçerim. Az istisnasız. Yani evet, tam bir protein değil, tam bir şey değil ama öbürü de çok fazla bir şey değil. Bence buna güzel bir çift tık, hatta 3 tık atarız.
Oo.
Abi çok ucuz.
Gerçi evet çok ucuz. Tam bir fiyat performans.
Ne dedik en başta? Öğrenciler için.
Doğru.
Bir de deli gibi doyuruyor.
Mükemmel doyuruyor.
Evet.
Bir de sağlıklı. Yani
Yanında bir daha ayran.
Aa evet.
bence şey noktasında
Yanında bir de ayran. Çok haklı.
ya evet, ayran daha da güzel olabilir. Ama ayran maliyet. Hani biz şimdi yemek hesaplıyoruz diye. Bence Mükemmel. Şöyle diyebiliriz. Evet, pirinçler biraz daha iyi olsa bu belki 0.90-0.92 olacak. İşte dediğin gibi belki yanına bir şeyler alsak ayranlı mayranlı belki birazcık geçecek ama bir öğün olarak çok iyi. Yani sporcular falan sürekli bunu yiyor. Ben de öyle bir şey olmadığı zaten aşikar. Ama sağlıklı öğün, tavuk göğsü, okey, karbonhidrat yani diyetisyenime selamlar tekrardan. Yine bana laf söyleyecek. <laughs> Geçen sefer söyledi. Yani durum böyle arkadaşlar. Tavuk pilavdır, öğrenci işidir, yenebilir. Beyaz yakada yiyor. Biliyorum yediklerini.
İnsanın canı çekiyor zaten tavuk pilav ya.
Evet ya.
Ben de bir de nohut ve pilav.
Bir tek ne derdim biliyor musun? Bulyon lazımdı buna.
Bulyon sağlıklı bir şey değil.
Ya bu biraz daha yani tavuk suyuyla olsa da olurmuş. O zaman para artardı.
E işte bu.
Hadi o olmadı. Zararlı mararlı bulyon çak abi.
Ama, ama bulyon çok zararlı.
Okey yani. Ona da vardım yani ama yani bulyon zararlı. MSG en sevdiğimiz tuzlarımızdan. Neyse, çok fazla uzattım çıkışı. Arkadaşlar bizi tanıyorsunuz artık. Bayağı bir video çektik. Lütfen yorumlarınızı bizden esirgemeyin. Arkadaşlarınıza WhatsApp gruplarından, Instagram'dan, TikTok'tan her yerden gönderin lütfen. Çünkü büyümek istiyoruz. Çünkü daha çok insana ulaşmak istiyoruz. Çünkü hep beraber zengin olmak istiyoruz. Tabii ki YouTube'dan zengin olamayız. İşin şakası bir tarafa. Neyse. Bizi izlemeyi seviyorsanız, beğeniyorsanız konuştuğumuz şeyleri, yaptığımız boşları birazcık da zaten destek olmak için değil midir? Yani arkada biz yapmasak kimi dinleyeceksiniz onu da düşün. O yüzden lütfen abone ol, like'la, çan açabilir, bildirim güzel olur.
Bildirim.
Shortslarımızı lütfen like'layın, güzel oluyor. Acayip güzel etkileşim alıyoruz. O yüzden sizi seviyoruz ve görüşürüz diyoruz. Dikkat edin kendinize.
Görüşürüz.
Bay bay. Bay bay. Bay bay.